Ben şu ben şurada oturayım. Hayatım gel biz kahvaltı yiyelim sonra çocuk gel. Anne ben aç değilim. Tamam kızım, ben yemeği hazırlıyorum. Aşkım sen de git şu C D kartını tak, çizgi film aç çocuğu. Tamam aşkım. Şuradan. Evet. <laughs> Çok komik. Hadi o oyun konsollarını ben bir yere alayım. Koyayım. Hadi kamanızı kamanızı. Of, şu oyun konsollarını da nereye koyacağım? Hayatım işte şu kitapları kaldır. Sen bir yere. Tamam aşkım bir tanem. Ben şöyle. Ben de şuradan yemekleri birazdan alırım. Aşkım sen de çöp kutusuna gidecek. Baba kapandı. Ha, tamam mı? Tamam açıldı. Ha. Ben şuradan bir tane meyve suyu. Şuradan senin bardağın. Ben de şuradan senin şey bardağını. Ay benim bardağımı getireyim. Kızım aç, aç olursan meyve de yiyebilirsin. Tamam anne. Çok komik anne bu. Evet. Ben de küçükken izlerdim. Senin gibi. Şunu şöyle koyayım. Şunu koyayım. Ya çok uğraşıyorum. Bunu da şöyle. Bu da burada olsun. Heh. Şunu alayım. Anne çok komik. Evet kızım. Hmm, dolaptan bir tane böyle peynir çıkartalım. Bir tane daha. Aşkım sonra ekmek almaya gideriz. Tamam aşkım. Markete gideriz. Ben yiyeyim. Ben normal peynir yiyeyim. Ben şöyle, şöyle ben seninkini koyayım. Bir de kendiminkini koyayım. Şöyle. Of, ah, aşkım. Ellerine sağlık bir tane. Afiyet olsun. Sağ ol. Ah ben de şunlara, şunu buzdolaba koyayım. Koyamıyorum. Koymayı unuttum. Of. Heh, koydum ya. Ay.
Şimdi de şunu şöyle, bunu da şöyle gelirken yıkarım. Kızım, efendim anne. Kızım biz markete gidiyoruz, tamam mı? Tamam anne. Bakıcı çağıracağım ben. Tamam anne. Bakıcı arayayım şuradan. Uf. Arayayım. Ay şimdi de o beni arıyor. Alo? Alo hanımefendi. Ee, bakıcı, bakıcı sen bu eve gel. Çocuğa bak, tamam mı? Tamam hanımefendi. Niye? Çünkü biz markete gideceğiz. Tamam hanımefendi. Bay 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 bay. Aşkım bakıcı gelecekmiş. Tamam hayatım. Şöyle alayım telefonu yanıma götürmeyeceğim ya. Şöyle koyayım. Çocuk belki oynar. Tamam hayatım, biz gidelim. Kızım bay bay. Bay bay anne. Bak hanımefendi gitti. Ben de şuradan çocuğa bakayım. Nasılsın? İyiyim. Şimdi sana televizyon açayım. <laughs> Em, aşkım geldik sonunda. Evet aşkım, ben şöyle gideyim. Of. Şöyle. Ah, aşkım cüzdanımı da aldım. Tamam aşkım. Ha, buradaki kişi nerede? Üf. Kasiyer nerede? Ay. Ben gidip onu çağırayım. Hanımefendi tuvaletteydim. Tamam. Ben şuradan poşeti, biz buradan bir şeyler alacağız da para üstünü şimdiden veriyoruz. Tamam. Yuhu, teşekkürler, rica ederim. <clears throat> Şöyle ben bir yere koyayım, zaten hiç kimse alamaz. Şöyle. Heh. Orada dursun. Şimdi şuradan ekmek alayım. Aşkım gel. Ay tamam aşkım, yanlışlıkla gittim. İki tane ekmek. Ee, bir tane, iki tane reçel. Aşkım ver. Tamam aşkım. Şuradan bir tane daha alayım. Reçel. Heh. Şöyle. Bir tane bu. Biraz da sebze meyve alalım. Oh, bu kadar. Hepsi yeter bence bize. Ay tadına bakmak istiyorum. Ay güzelmiş.
İyi, şuradan kakaolu süt alalım. Kızımız çok seviyor zaten. Kızımız her şeyi seviyor. Evet. Hmm. Tamam, bu kadar yeter. Evet aşkım. Buyurun. Biz bir bakayım. Evet, tamam. Ben şuradan cüzdanımı alayım. Al aşkım. Tamam bir tanem. Şöyle ben geçeyim. Bir şey de biliyorlar. Benim heyecanlı oldu diye bana bir şey diyorlar. Aşkım. Yanlışlıkla gidiyorum aşkım. Ben öyle gitmem normalde. Ha tamam. Aşkım sen şu cüzdanı al ya. Ay tamam. Ay eve gidelim hadi. Tamam. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, gidebilirsin evine, tamam. Kızım ne yapıyorsun? Anne, bakıcıyla beraber film izliyordum. Tamam kızım. Ben de şuradan şu şunları böyle şuraya koyayım. Bunun yeri burasıydı. Bunun da yeri şurasıydı. Evet. Şöyle koyayım. Kapat. Hı. Şuraya da cüzdanımı koy, tamam. Ay ay biz uyuyacağız. Birazdan uyuyoruz. Tamam aşkım. Ben ellerimi yıkadım. Tamam aşkım. Ben şöyle üstümü giyin. Şu, şu üstü giyineyim. Kızım bir de akşam oldu, sen de uyu tamam mı? Anne ya ama kaç saattir onu izliyorsun. Yeter kızım. Yeter. Öf ya anne. Öflemek yok. Tamam mı kızım anneye? Tamam anne, öflemeyeceğim bir daha. Hadi kızım sen kalk, ben şu televizyonu kapatayım, şöyle yatağı açayım. Hadi uyu. Ben de şurada atletimi giyeyim. Ay bu senin değil mi? Evet aşkım. <laughs> Yanlışlıkla giydim. Ben de şuradan şunu giyeyim. Oh mis mis. Çok güzel oldu. Ya <laughs> aşkım benim şeyimi niye giyiyorsun? Yanlışlıkla oldu. Şunu da şöyle. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler aşkım. İyi geceler.
Ben uyandım. Şimdi şöyle. Kızım da uyandı. Kızım. Efendim anne. Hadi gel yemek ye. Ye. Tamam anne, ben de acıkmıştım zaten. Şuradan sana şunu ve bunu ye. Tamam mı? Anne ben onu mu içeceğim? Evet, şimdi onu içeceksin. Yuhu, ben bunu çok istiyordum. Ben şimdi sen bunları çok yer, yersen büyürsün. Ama ben büyümek istemiyorum. Tamam, büyümez. Büyümek de iyi bir şey mi? Hayır, ben çok sevmiyorum büyük olmaktan. Bana bakmayı da mı sevmiyorsun? Yok, seviyorum. İyi tamam. Ben gidiyorum. Şuradan da ben şunu şöyle. Zaten bunlar da yıkanmıştı. Of. Bir kocamı da karıştırıyorum her zaman. Hı. My God. Ben şöyle koyayım. Tamam kızım. Aşkım. Efendim. Hadi biraz, biraz yemek yap. Daha kızdan önce yemişti. Ha tamam. Ben de şuradan filmimi izleyeyim. Tamam kızım. Of. Hmm, buradan peynir ye, yersin. Şuradan bardağını da çıkarttım. Hadi sen de kızımızın şeyini iç. Tamam. Ben işte şöyle koyayım. Şöyle ekmeği de koydum mu? Tamam ya. Ben de şuradan üstlerimi giyineyim. Yok bu değildi. Üf. <laughs> Bunu koymaktan da çok zorlanıyorum. Ay. Bu üstümü de giydim. Tamam. Ben de giydim. Of, şuradan biraz camdan bakalım. Evet, yok. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.